Merhaba arkadaşlar, bugün size MİNİ WORLD'da nasıl oyunda kendi kıyafetimizi yaparız ama oyunda. Yani oyunun içinde nasıl kendi kıyafetimizi yaparız, onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce süper kahraman haritam var gördüğünüz gibi benim. Tek diyoruz, teke giriyoruz. Mesela burada ben kostümler yaptım arkadaşlar. Bunları nasıl yaptım diye göstereceğim size şimdi. Hemen tamam bak yüklensin bir dakika. Evet arkadaşlar, görün burada Spider-Man var. Ah, oyuna bir şey oldu. Lan oyun dondu. Düzeldi tamam. Şimdi burada Spider-Man'e giriyoruz. <clears throat> Burada gördüğünüz gibi Spider-Man kıyafeti var. Bakın burada. Bunu giyiyorum ve tipim böyle oluyor gördüğünüz gibi. Bakın bu kıyafetleri nasıl yapacağınızı anlatacağım. Zaten hepsinde var kıyafet arkası. Bu arada haritamı indirebilirsiniz. İndirirseniz de mutlu olurum. Güle güle arkadaşlar, <laughs> yanlışlıkla videoyu bitirecektim ya burada. Neyse ben şimdi size gösteriyorum arkadaşlar. Gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar haritanı oyununa gireceksiniz. Haritaya gireceksiniz yani. G modu alacaksınız. Bundan sonra gördüğünüz gibi kıyafetler var burada. Ben yaptım tabi. Batman Don falan işte. Bunları nasıl yapacağınızı anlatacağım. İlk önce minyatür tezgahı var ya arkadaşlar. Bu size göstereyim. Neredeydi? Minyatür tezgah. Heh. Bakın su arkadaşlar, minyatür tezgah. Şunu koyuyorsunuz. Yapacağınız böyle tipi şeysi yapacaksınız. Bu Superman'in kıyafeti. Bu Thanos'un tipi gördüğünüz gibi. Bu da Batman'in. Bu işte örümcek adamın kafa. Bu örümcek adamın donu. Bu da örümcek adamın kafası. Şimdi size arkadaşlar bu minyatür tezgahta istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela minyatür tezgahta kafa yaptınız değil mi böyle? Böyle kafa yaptınız. Bunu şimdi nasıl ayarlayacaksın? Ben nasıl bunu kostüme acaba adamımızın kafasına giydirebilirim derseniz. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bir kayıt noktası var. Burada. Öbürkü gibi. Ama bunu oyunda yapacaksınız arkadaşlar. Oyunun dışında yaparsanız olmuyor. Oyunun içinde tıklayacaksınız. Buna oyunun dışına tıklarsanız olmuyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan props'lara geliyoruz. Props'lar. Evet. Bakın burada Thanos Don, Hulk Don, Örümcek Don, Spider-Man Don. Bunları nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Ekleye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra burada yeni var. Yeniye tıklıyorsunuz. Ondan sonra oluşturmaya tıklıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Su artıya tıklıyorsunuz.
Ondan sonra buradan ekipsunu seçeceksiniz. Ekipmanları seçeceksiniz. Ondan sonra gördüğünüz gibi önüne böyle bir şey geliyor. Burada yaptığınız düzenliğe tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yaptığınız kıyafeti nasıl koyabileceksiniz? Burada model yazıyor. Modele tıklıyorsunuz. Burada istediğiniz, burada klasörlerden istediğiniz kıyafeti yaptığınız şeyi seçebilirsiniz. Mesela ben Hulk'un kafasını seçtim. Gördüğünüz gibi gelsin buraya. Heh, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Bunu böyle bunu böyle buradan bunu böyle buradan da ayarlayabilirsiniz. Buradan da ayarlayabilirsiniz. Size anlatacağım arkadaşlar. Bu döndürme gördüğünüz gibi böyle döndürüyor. Yani kafayı böyle düz yapmak için size mesela bir örnek göstereyim ben arkadaşlar. Döndürme hangisiydi? Heh, su değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi kafayı böyle döndüreceksiniz. Büyütmek istiyorsanız büyüteceksiniz. Birazcık komik oluyor büyütmek. Ama neyse arkadaşlar böyle yapacaksınız. Ondan sonra böyle içeriye gireceksiniz. Böyle tepeye kaldıracaksınız. Ondan sonra yüzün yarısını yaptı gördüğünüz gibi. Böyle yapacaksınız. Böyle yapmamış olabilirsiniz arkadaşlar. Sizin hayal gücünüze yani. Hayal gücünüzden varsa öyle yapacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Thanos'a birazcık benzer ama ben kötü yaptım arkadaşlar. Siz iyiye daha güzel yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bunu kenarlardan falan büyütebilirsiniz. Tamam, şimdi tam oldu diyebiliriz. Evet, böyle kafa yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu kafayı böyle adamın içine sokabilirsiniz. Yani böyle bakın. Böyle sinek geziyor şu anda yanımda, neyse. Böyle yapabilirsiniz. Şimdi sinek bu ünite 2'de arkadaşlar. Ünite 2'de bu kıyafet oluyor ünite 2'de. Mesela ünite 2'de de bunu seçelim. Bunu seçelim ünite 2'de de. Yani örümcek adamın donu. Bu böyle siz böyle yamuk böyle uzun bir şey yaptıysanız yamuk çıkacaktır arkadaşlar. Öbür yaptığım bu Hulk'un kafasına böyle düzeltebilirsiniz, düzleyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi ben düzledim şu anda. Şimdi böyle birazcık da şöyle yapalım. Tamam. Birazcık da şöyle. Birazcık da şöyle döndürelim. Neredeydi önü? He, buradaydı değil mi? Birazcık yamuk oldu. Şöyle. Heh, tamam oldu şimdi arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. Geri alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldu diyebiliriz. Siz daha güzel yapabilirsiniz. Örnek diye. Bu ünite 3'te istediğini yapabilirsiniz. Mesela bu ünite 3'te de adamın elini yapabilirsiniz. Peleni varsa pelerini yapabilirsiniz. Bu ünite 3'te sizin kafanıza göre. Ünite 1 kafa, ünite 2 vücut. Bu ünite 3'te sizin kafanıza göre. İşte kanat yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra, ayarladıktan sonra arkadaşlar su çarpı var ya. Bu çarpıya tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkıyor. Burada isminizi koyuyorsunuz. Mesela ismini ben sallıyorum. Hulk. Bekle. Bekleyin arkadaşlar.
Böyle salladım ben. Burada da böyle, burada da böyle burada da kıyafetinizi kask, zırh, bacak koruyucu, bot böyle seçebiliyorsunuz işte ne olduğunu. Ama siz seçtikten sonra hepsini ayarladıktan sonra yapıyorsunuz. Bu arada burada karakterinizin kıyafetinin sağlamlığı, değer yükleniyor özellikleri var. Burada da ürün becerileri var. Yani güçleri var. Buradan da güçlerini ayarlayabilirsiniz. Ayarlayabilirsin. Hepsini yaptıktan sonra kaydet geri döne tıklıyorsunuz. Heh. Bir de model seçmeniz lazım. Arkadaşlar modelde o kadar önemli değil. Şuradan bir tane salla model iste gitsin. Tamam, bu modeli seçtikten sonra kaydet geri döne tıklıyorsunuz. Evet, şu anda Hulk Spiderman. Böyle Hulk Spiderman. Buna böyle üstünde gördüğünüz gibi böyle bir sarı var. Ona tıklıyorsunuz. Böyle artı işareti çıkacak. Böyle. Şimdi onu yaptıktan sonra burada aşağıda eklemek istediğin emin misin tıklıyoruz. Zaten öbür oyunumda da göstermiştim. Öbür videomda da göstermiştim. Nasıl karakter, nasıl silah yapılır diye. Bu silahın aynısı işte. Öbür videoyu izleyenler biliyordur bunu. Oyuna gir diyoruz. Ondan sonra kıyafetimiz olacaktır arkadaşlar. Olmasa bile en az 2 dakika falan sonra olacaktır. Bakın sizin ismi neydi? Neydi lan ismi? Heh. Ay yanlış yazdım. Hook ne ya? Hook. Hook hook. Hook. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu. Giyiyoruz ve ayarladığımız gibi tipimiz öyle oluyor. Bakın. Ayarladığımız gibi. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Abone olup like etmeyi unutmayın. Güle güle, sizi seviyorum. Daha çok böyle videoları istiyorsanız like atıp abone olun. Güle güle, sizi seviyorum, abone olun.